Evet arkadaşlar, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Karşınızda P E S iki bin on altı gecenin maçı Rusya-İngiltere. İngiltere'nin altın saçlı çocuğu benim. Rusya kim tahmin edin bakalım. Hocam.
Evet.
<laughs> Hemen maçı başlat herife takılmadan geyiğimizi yaparız zaten.
Rusya'da benim. <laughs> Hemen başlıyorum. Hadi bakalım. Ne olacak?
Tamam, ben de okey dedim. Öncelikle gerçek maç için var mı fikrin? Ne olur?
Valla gerçek maç için İngiltere favori bence.
İngiltere favori bence de. Bir farklı alır diyorum da bakalım bizim maçın hep merak ettiğim şey arkadaşlar, siz de onu yorumlarda yazarsınız. Bir, biz bu kendi oynadığımızda skoru ne kadar yaklaştırabileceğiz? Belki tutturacağız mı? Bir de sizden diğer e, isteğim, hani ertesi günün maçı da şu olsun, şunu oynayın Ketum Hoca'yla diye onları yazın.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly once all the pleasantries are
Çünkü Ketum Hoca nerede? Ketum Hoca nerede? Nerede? Burada adam işte. Burada futbol dedim mi Ketum Hoca burada.
Aynen.
Oynayacağız yani.
Teams then, Russia against England.
Siz isteyin yeter.
I'm Peter Drury, and it's my chance to say that it is an
Pandacığım başarılar diliyorum. Umarım fair play.
Hı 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 hı.
absolute delight to have Jim Beglin beside me.
<laughs> Tamam,
Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble.
Hocam fair play dediğim biliyorsun İstanbul'da bir semt adıymış. Biz İngiltere'nin çocuklarıyız.
olsun. Ben yine söyleyeyim de.
Dzagoev,
Hadi bak.
Samadov,
Bu arada kırmızı formalar yakışmış İngiliz forması.
Ha evet.
Milner boots it upfield. Aimed long and direct.
Gecemece de güzel bir atmosfer oldu.
And it's Rooney.
Bir de ben şimdi sana şuradan
Sterling.
Aman.
Sterling'le...
He's tried one.
Hayır.
No, he's missed it.
That's a pretty powerful effort because he really got hold of that
Öyle basit gol olmaz.
Eskiden Akinfeev vardı kalede ya.
one, but he's not going to trouble the keeper from there.
Şimdi kim var Rusya'da acaba? Ha hala Akinfeev var.
Yine akıl. <laughs>
O zaman da gencecikti zaten. Tazeydi. Demek ki artık deneyimli kaleci olarak şey.
Yıllardır oynuyor ya. Dinamik belli.
Senin kadro biraz yaşlı ama ha.
Now it's
Evet. En
Öyle.
Sterling.
yaşlı kadro Rusya.
Evet.
Ama tecrübe sonuçta yani.
Kokorin.
Bu İngiliz bebelerine de yenilecek değiliz.
Oo. Ben ben de domuz Rooney'e güveniyorum ya.
So what now?
Yoksa nerede eski İngiltere be yavrum benim.
Kokorin.
Bir tane bir deneyelim.
Lan!
Will try from distance.
Olmadı. <laughs>
Yalnız Hart'ta
Good shot, right and
Korktun ama.
böyle bir rahat geniş yapıyor topu tutuyor falan.
alarm.
Nereden bu?
Değil.
Şeyi hatırlıyor musun hocam?
The right to play in the early stages.
Victor Onopko.
Oo.
Rusya'da kel
İyi de.
Sterling.
olan, kel çılgın olan, ah! Seni bir muhabbete bağlayıp o sırada şey yapsam.
<laughs>
Russia get it back again.
Aman. Sarı çizik.
And it's Milner.
Oğlum sakin. Hop gör kanadı. İşte bu.
Milner with a long pass out wide.
Doldur içeri. Sen İngiltere'sin.
And the cutback.
Yan top.
Çok güzel. Çok güzel. Kontratak.
Some good play on the left-hand
Koşamıyor yalnız.
Kademede kal. Kademede kal.
side now to profit from it.
Yaşlı ya. Adamın emekliliği gelmiş hocam. Ne yapsın?
It's loose.
Şata oldu.
If it's not on, don't play it.
Hop.
Hop yatır.
He didn't need to cross that so early.
Rooney.
Burayı fırsat vermezsem gol yemem ya.
Jonjo Shelvey. Goes wide.
İşte organize paslar.
Oxlade Chamberlain plays it into the
Arka direğe.
Yalnız
box.
Oo!
That is wayward.
Sterling.
Right in front of goal like that, and he's gone and missed it.
Sterling miydi o?
I won't have to tell him that's not good enough.
bir o, o, o açıdan da bence yani zordu ama yine iyi vurdu.
Vallahi Sterling. Olsun. Bir tribünler ayaklandı. Ben ayaklandım. Bir kıpraştım.
Hiç bekleme, şişiriyor.
<laughs> O, o, <laughs> o eski PES'lerden kal.
Yok yani o, o günler
Bir umut bekliyorsun işte. Belki kısa oynar.
<laughs>
Third of the match or thereabouts gone, and we
Bir kere FIFA'da yapmıştın onu sen bana. Kısa oynayıp
Aynen.
still await the first goal.
gol yemiştin. Aman öldü.
Aa ya hiçbir şey yok. Bir şey yok hocam.
Öldü.
Untidy challenge, free kick given.
Öldü net. Öldü. Sen İngiliz'i yere düşürme falan.
Yok neyse.
Ah.
Aman aman aman.
Ya bizde de eskiden Crouch vardı. Şimdi cücük tüm forvetler ya.
Ben de şuraya.
Aman.
Now it's Kokorin.
Önde kal. Önümde kal. Ön...
Çek oğlum.
Kokorin.
Ya.
A really impressive run.
Benim defans çok fena ya.
Nearly went the whole way. Jonjo Shelvey plays a clever pass.
Acayip çakıl defans oynarım ya.
Abi
Oxlade Chamberlain.
Arkaya dön. Döne abi penaltını ana.
He's offering an apology for that.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
He needed to deliver a better ball.
Kardeşim.
Dur.
Yapma.
Vur.
And Sterling!
Hocam
Ay hayır ya.
Goal! England!
Rus kardeşlerimize buradan teşekkürler.
The breakthrough strike!
Ketum Hoca kıyamadı.
Ya olmaz öyle. Defansın hatasına bakar mısın ya?
Bu kaydın öncesinde Galler'le sağ olsun gene benzeri kıyaklar yapmıştı.
Sterling did so well with that interception, but what followed was a pretty lethal counter-attack that took seconds to convert.
Bak bak hareketlere bak şunların ya. Bak.
That's as sharp as it gets, believe me.
Ya bir de siz tecrübeli takımsınız ya.
Demek ki akıl yaşta değil başta hocam. Net yani.
Güzel gol ama.
Güzel vurdu köşe. Sterling olmuş ya. Yani pes, PES'te olmuş en azından.
Evet.
England break the deadlock.
Oh, they've done well to take the lead there, but they can't let their opponents back in.
Dagoev.
They have to stay
Abi bir de sen yap gol
As.
focused.
hatalar.
Another piece of really good defending.
Baksana savunma yok ya. Müthiş maşallah yavrularıma.
Jonjo Shelvey.
Bu İngiltere onda onla mı gelmiş?
Got the only goal to make it one nil.
Ya öyle bir muhabbeti vardı. Sa sağlam.
Ya bunlar hep zaten of.
The shot's on!
Bunlar ön elemelerde böyle rahat geliyorlar.
Oh, and they really should have been made to pay.
Turnuvada saçmalıyor.
<laughs> Tur ilk grupta elenip çıkıyorlar. Allah'tan bu defa ilk üçler çıkıyormuş da.
Aynen. Ya, ya bir kısım insan da şey diyor. Gizli favori falan diyorlar İngiltere ama sanmıyorum yani.
Yok ya olacak işte.
There's a poor kick by the keeper, been intercepted.
Bir dahaki gecenin maçında favoriyle senin oynamana izin vereceğim hocam artık. Almanya mı olur şey mi olur?
<laughs> Tamam.
Hep hep acı çekiyorsun.
It's Oxlade-Chamberlain.
Of çok güzel.
Bu arada yine ilk fırsatta Kuzey Kore İran derbimizi yapalım.
Sterling. To a good position.
Tabii o vazgeçilmez.
They need to hold things up.
Yalnız bu Sterling'i ben yeter ama kıracağım artık.
Delph.
Sure.
Hiçbir şey yok. Topa.
Sanki öldü gibi orada arkadaş.
<laughs> Ya verir misin?
Offside be.
Yok.
It's flagged offside.
Topu verir misin artık?
Hocam bir pozisyon arayayım dedim. Böyle öküz gibi de offside'a düşülmez ki ya.
<laughs>
Baya öküz gibi offside. Hani öküz sığar o iki defansla benim forvetin arasına.
Samedov.
Neyse.
Bakalım. Güzel bir pasla çıkıyoruz.
Denisov.
Aa.
Allah razı olsun.
Klein tries the route one option. Milner. Delph.
Bak artist yaptı.
Aa. Aa.
And the volley.
Böyle de saçma bir şut çektim. Ama bunu yapacağım. Sağ stick'e iki defa basınca aha.
Samedov.
Sağ, sağ ol hocam.
Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar.
There's the half-time whistle.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with
Rusya inanmamış hiç ya.
Rusya'ya bir bail lazım <laughs> sana.
that scoreline. The question is now, can they protect it?
<laughs> Bu var mı? Ha var canım işte.
England get to the dressing room in possession of a one nil lead.
Aslında kafa kafaya gidiyor da.
Şimdi ikinci yarıda biraz daha direneceğiz.
Aynen. İşte mesela o hata olmasa şu anda bayağı kafa kafaya gidiyor. Belki maçta da olur. Belli olmaz.
Tabii canım Rusya iyi takım.
So off we go once more.
Biz skorumuza bakarız.
Normalde hani
Well, one nil may be good enough, so they may
dirençli takım abi.
Aynen.
err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
Eğer bu maçı tutturursak ge- gece ben iddiaya girerim ya.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Yıllar sonra sözüm bozuk. Milner. Asıl.
Miller. Aferin Miller. Hep böyle vur oğlum. Çok güzel pas.
Kokorin
La.
Kokorin. Kokorin vurur mu?
fires from distance.
Aa!
Oo, Kokorin.
Direkt dibine çıkardı ya lan.
Great effort, but no way through.
Bakayım mı?
Kokorin'den.
Ha, harbi tam direkt dibine, yoksa Hart öyle şey yapmaz kolay kolay.
Bak şimdi bak bak şuna bak. Olacak olacak.
İyi bakalım.
Şimdi bak benim en tehlikeli olduğum yer. Böyle bir orta açıyoruz.
Duran top kadrosu. Lan!
Kokorin!
Hadi be abi.
It's anyone's ball.
Adam harbi dediğini yap-
Sektir.
It's gone a long way up and away.
yapıyordu ya.
Ay bir de çok güzel vurdu. Sektirerek vurdu yani.
Needless to say, he was expecting a better ball than that. And it's
Önünde kal,
Sen de yukarı.
Jagger.
önünde kal, önünde kal.
Vur Kokorin.
Kokorin. And Kokorin!
Of abi bu adam.
Kokori! Ne yapıyorsun ya?
Got away with one there.
Denisov.
Ne yapıyoruz?
Ad- adam direkt köşeye çalışıyor ya.
Full of enthusiasm and desire, and his work rate has been very strong.
<laughs>
He's, he's clever in being able to read the game almost a step ahead of
Yok, kısa oynamam, bekleme.
İngiltere panik yaptı şu an.
everyone else. That's great play.
Denisov gets into the right position to intercept.
İstediğimiz gibi olmadı. Yok.
Aa, oldu mu Kokorin?
Kokorin really struggling to influence the game.
Benim starım Kokorin bu arada galiba.
Aynen.
Yeah, I think if he's going to make better
Kokorin iyi ama
Ama ama çocuklar.
progress, then he's going to need to find a little more space, and uh, I think his
Rooney plase köşe.
Michael F abi yılların tecrübesi bu adam.
team can help out by getting one or two others around him to give him a bit more support as well.
İki topla gelirim ha.
Because at this moment, he's just been crowded out.
And he's not having the impact on
Bu Rusya.
Güzel de plas.
the game that he should.
Acayip benziyor.
Aynen. Tüh be. Akın F var ve Akın F be. Şimdi bu da benim tehlikeli olduğum yerler hocam. Alıyorum, arkaya kaldırıyorum. Uzun boylu adamım.
Del!
Aman aman.
Berbat vuruyorum.
Well, he would surely have scored there more times than not.
Delph kim ya? Adını da soyadından bir şey yok.
Komik ya. Hızlı oynayacağız.
Mehmet.
England are still that goal to the good.
Hızlı oynuyoruz. Rusya hadi. Denisov.
Denisov going full steam ahead down the left flank.
Bu da çok kaliteli bir teknik bir oyuncumuz. Harika. Vur. Genişle.
Lan Allah Allah.
There was plenty of power on that.
Gene mi Kokorin? Değil değil mi?
Yok bu başka.
Sen o, o köşeyi çok sevdin ya.
Bir tane gelecek oradan da. Vur.
Danger averted for now.
Çok güzel. Ben ben de o top.
Rooney. Delph expecting one in.
Sterling.
Aman aman.
Boş ad- Allah kahretsin be.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
İstediğim gibi atamadım pası. Os.
Good run through the middle, but he needs support.
Kokorin.
Alıyorum. Yok yok.
Şuradan vur oğlum.
Denisov. He'll have a go.
Ya oldu mu Denisov?
Lacking in accuracy.
Tamam buna vurdur bundan sonra. Ne oldu lan?
Certainly no harm in trying from that distance.
Dördüncü, beşinci şutun ya.
He's cocky enough to have a go, but you have to be so accurate from there.
Tamam daha sakin. Çocuklar. Çocuklar.
Biraz daha yaklaşmam lazım. on sekize girmem lazım.
Görerek oynuyoruz. Devam.
Hiçbir şey yok hocam. <laughs>
Kartı sonra verirsiniz hocam arkada. Oha oha.
Make a substitution yet.
Hocam.
Hiç peşine geliyor.
Eyyamcı UEFA ayıp ediyorlar bize.
<laughs>
Milner brings it forward.
Ha. Alabilir miyim topu?
Olmaz hocam. Orta yapacağım.
Hayır. In.
Hayır.
Ah.
Hemen Akufe'ye hızlı ol. Bekleme yapma, bekleme yapma.
Hani kart lan? Kart vermedi.
Daha top kurmadı.
Ha.
Ya şu adam hiç koşamıyor ya.
As they might, they just couldn't get into an attacking area.
Topu alır mısınız hocam?
Sterling is pelting down that left-hand side.
Ah be çok zorladım ya. Lan topta durmadım maç.
Samadov demonstrating fabulous determination.
Kartı görmeden maç bitmesin.
He just will not be beaten.
Ha ben ben de top ben.
As.
Kokorin.
Hayır olmaz Kokorin.
They really are proving themselves to be solid all over the field.
Kokorin'i bulamadım ya.
Oxlade-Chamberlain.
Yalnız bir gol daha yememem lazım.
Lan.
Düşecek takım yoksa.
Sit back. Milner. Delph.
Ya topu ver artık ne olur ya. İngiltere of abi.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
It wasn't much on it but it was worth a shot.
Çok saçmaydı o son yaptığım ya.
It was worth a try from there.
Niye öyle vuruyorsun topa manyak? Bu ne?
İngilizce şekil yapacak illa.
Hey Allah'ım. Şu kartları verir misiniz şu adamlara ya?
Hızlı hızlı.
Unuttu hakem kartı unuttu. O kadar oynadık ki.
Berezutski.
Kokorin dur. Abisi Kokorin.
Belts one.
Ya yoruldu yoruldu.
Aynen şey bitmiş.
Oh, that could cost them.
Güç tükenmiş.
Well, he was so eager to score there, he almost put too much into that attempt to equalise.
Yaşlı başlı adamlar hocam. Size Allah bilir metroda indirim yapıyorlardır size.
What a waste.
<laughs>
And it's Sterling.
Emektar Rus kardeşlerimize niye öyle diyorsun?
Still just that single goal, and we are nearly done.
Hayır.
Vur!
He's away!
Oo.
That had everyone off their seats.
And that was more than a decent attempt.
Güzeldi de.
Perhaps it deserved better too.
Şey İngiltere çok iyi yayılıyor sahaya ya. Pas yap, yaptığın an yani şey yapıyorsun.
Baksana domuzcuğu yıkamıyorsun.
Tabii canım. Rooney hayat domuz domuz oğlu domuz hayatta yıkılmaz.
Hızlı. Aman oraya değil. <laughs> Ya oraya değil ya.
It's Rooney!
Ah! Ah! Ana!
Kaleci niye salıyorsun?
Well, after that scare, surely they'll manage to keep the ball out of the danger zone.
<laughs> Dayanamadın değil mi? Kısa oynadın gene.
Moments like that are not good for the well-being of their fans, I can assure you of that.
Ya uzun atınca da git yani geri dönüyor top.
Biliyorum ben de aynı ızdırabı yaşıyorum.
Ya arkadaş ya.
Sterling.
Hadi be.
Through.
Ne vardı geçse.
Denisov. And it's Kokorin.
Ver Kokorel'e.
Board shows there will be three extra minutes.
Abi yıkıyor direkt şu beş numara.
Just a few more moments for them to hang on.
Bu maç bitti. Bir fa atak daha be.
Fires it in low.
Lan!
Kokorin.
Hadi be oğlum. Hakem müsaade et be. Hakem.
Öldürürüm.
Hakem.
Öldürürüm ana.
Speculative strike.
Ya
Temiz.
son şut dedim ya.
So that's it. It is all over.
Temiz. Sağ olasın savunmanın hatasıyla.
England hold on. It's a narrow
Savunmanın
Ya
squeak, bit of
hatasıyla.
işte tebrik ederim.
luck, some judgment.
Ne diyeyim? Bakayım istatistiklere.
one nil the score at the final whistle.
Look, it's a very fine win, but for me, the defence has
Ya çok da ya sen
Yok kafa kafaya ya.
been terrific in holding on to that lead.
kafa kafaya da topa sahip olmada biraz sen iyisin.
Bence maç da böyle olacak söyleyeyim.
So just time for me to say thanks to
Maç da böyle olur
Bence
Jim for his
bence.
kesinlikle bir farkla İngiltere alabilir.
wisdom and to wish you all a very good evening.
Evet arkadaşlar. Bizde bir farkla bir sıfır İngiltere alıyor. Bakalım e, akşama göreceğiz. Siz de yorumları yazarsınız. Tuttu tutmadı diye. Bir sonraki istediğiniz maçı da yazın. Bakayım önemli anları gösterirken şey yapayım. Hatta golün de beleş golümün tekrarı burada.
<laughs>
Güzel köşeye bırakmış. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ketum Hoca'yla <clears throat> maçlarımız devam edecek değil mi hocam?
Evet, görüşmek üzere.
Eyvallah. Esen kalın.
Pandayı yeneceğiz.
Duydunuz.